Arkama bin. Evet tamam bineceğim ama tavşan bana bir yol versin. Gel. Gene de arkama Düşmez, annem izin verdi baba.
Düşer kızım.
Hayır haydi bakalım benden tutun. Tutunuyorum. Motordayız.
Şu an
Tavşan. Allah. Sürme birazcık ağırlık.
Eylül.
Yolcuların ağırlık. Bence biz olduğu gibi doğru sürelim daha güzel olur. Ne yapıyorsun tavşan, nereye bakıyorsun? Oo. Baba niye bakıyor? Gel. <laughs> Dediye bakıyor. Sürüyoruz. Hadi bak.
Sürdük.
Hadi bak sen de in. Şuradan tutup sürelim. Oy tavşan. Tavşan beni ısırmayacaksın değil mi? Isırmaz ki. Bak çok eğlenceli. İkra.
Aha!
Anne! Kulaklık yapacak. <laughs> Rezil olacağız İkra. Neyse dur şimdi. Ben şunun içine koydum. Şey alayım. Tavşanın içine koy.
Yeşim, kariyerin için çok hızlı bir gece olacak. Lütfen.